Ay yüzüm gözüm kum.
Nisa ayakkabıyla mı? Ayakkabıyla mı ayakkabısız mı?
Ha bu güzel.
Öyle mi? Tamam.
Yok yok. Beach için iyi. Ay bunlar yeni ya, kayar.
Kaymaz ya yani bir, bir...
Ha yani topa kaldı iş.
Ay siz burada mıydınız? Hayır ya, bu süper. Yeni top ama iyidir yani. Sizi yeni topla yenmenin zevki ayrı olacak.
Vay. Yakışır.
Hadi bekliyorum sizi, hadi.
Son hazırlıklar. Zemin voleybol oynamaya elverişli. Şu anda Dominik'te akşam saatleri Türkiye'de
Tribünler tıklım tıklım mı?
tribünler tıklım tıklım dolu.
Hala diyeyim bari.
Aman abi.
Ay canım ne olur?
Buyurun.
Maç ne olur?
Ee, tabii ki de Acun Medya kazanır.
<laughs> Öyle mi diyorsun?
Evet.
Peki.
Kesinlikle.
Maxi görevinin başında.
Aa Ersin. Haydi kızlar diyor.
Haydi kızlar mı? Vay. Ersin netleyemiyorum. O kadar uzakta ki. Hı. Ne oluyor? Neler oluyor burada? Herkes döndü ya. Neler oluyor? Dominik'te neler oluyor? Bak bak çakala bak, oradan tek, taktik veriyor bak. Bak bak bak. İnanılmaz şeyler oluyor burada. İnanılmaz.
Mert.
Bak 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 bak. Başımıza koç geldi.
Mert. Mert. Mert.
Ve evet, önemli isimler gelmeye başladı sahaya şu anda.
Taktik veriyorsun.
Mert e...
Ya ağam ağam sen.
<laughs> maşallah öyle mi?
Yani gönlüm gönlüm senden yani ağam ama.
Ama onlara mı oynayacaksın?
Açma ağam.
Evet. Aa, <laughs> evet.
Favori diyorlar, ne yapayım ya.
Açtık başka bir şey. Evet, son kontroller.
Herkese buradan teşekkürler. Başlıyoruz. Kızlar alır. Tipe bak. Şeklinde. Melisa gel buraya gel. Gel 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 bir şey göstereceğim. Gel gel çabuk çabuk çantanla gel çantanla. Ay çantası da var bunun.
Ya Niza ne yapıyorsun ya?
Gel.
Yüzümü iyi mi koyayım?
Gel bakayım gel gel gel. Sen Babişko'yu mu destekliyorsun bugün?
Evet.
Baba mı kazansın?
Evet.
Bu da çantan mı?
Evet.
Çantanın içinde neler var?
<laughs>
Aç çabuk aç çantanı. Çantanı açacaksın.
Ne?
Çantanı aç görmek istiyorum.
Aa, sürmeyeceğim şeyler koydum.
Ne yapacaksın?
Sürmeyeceğim şeyler.
Sürmeyeceksin yoksa oje mi var burada? Ha, yakalandın sen çanta. Melisa.
İçinde makyaj saklıydı. <laughs> Onları çıkartmayı unuttum.
Makyaj.
<laughs> Sonra orada kaldılar.
Ne?
Ama sürmedim uzun zaman.
İnanamıyorum.
Ve sürmüyorum.
Peki o zaman. O zaman taşıyabilirsin. Tamam. Hadi baba maça çıkacak.
Merhaba böcekcik.
Ne o? Aha.
Sakın uçurmayın.
Bu ne?
Böcek.
Ya ne yapıyorsun böceği?
Tamam.
Bu parmak ne?
<laughs> Sen bir kere sürmemi bir daha izin verdin.
Bir kere izin verdim. Aynı ojem bu.
Hayır, başkası açıktı. Hey. Hey.
Oo, türbün istiyor. Olmaz. Öpüyorum hepinizi.